Değerli dostlarım, Yeni Gün T V'den hepinize selamlar, saygılar, sevgiler, bereketli günler, mutlu günler diliyorum ve bugün sizin için seçtiğim konuya başlıyorum. Buzağların ateşli hastalıkları. Buzağların ateşi, yani biz rektal ısı ya da rektal temperatür diyoruz, ee, bazı durumlarda yükseliyor. E, hayvan sahiplerinin de e, bazıları e, şey alıyorlar, yani ateş alıyorlar. E, biliyorum yani. Ateş almayı da biliyorlar, ateş de alıyorlar, dereceleri de var. E, bu ateş almanın da faydası var, tavsiye ederim. Yani bize de bir fikir oluşturur. Ateşin yüksek olması tek başına tabii bir hastalık belirtisi değil. Yani yüksek ateş varmış diye tek başına bir hastalık belirtisi değil. Yandan neler geliyor, eşlik edenler ne? Başka belirtiler ne? Ateşe eşlik eden diğer belirtiler de olabilir.
Buzağların normal ateşi aslında otuz dokuz nokta bir, yani ineklerden daha yüksek bir ateşi var buzağların. E fakat bilim insanları otuz dokuz buçuğa kadar da e, bunu çok anormal görmüyorlar. Yani otuz dokuz nokta bir ama otuz dokuz buçuğa kadar da çok anormal kabul etmiyorlar. Ondan sonra ki ateş, yüksek ateş kabul ediliyor. Başka bir deyişle otuz dokuz buçuğun üzerinde bir derece, şu anda derece sistemini görüyorsunuz. Bir derece varsa, rektal ısı varsa bir enfeksiyon şüphesi doğdu demektir. Tabii yüksek ateş genellikle başka eşlikçi e, belirtilerle, semptomlarla karşımıza çıkabilir. Bunun içerisinde iştahsızlık örneğin sorun olabilir. Durgunluk, sık soluma, ağzını açarak soluma ve zayıflama. Bu ağzını açarak soluma çok o, belirgin bir sorun olarak karşımıza çıkıyor bazen. Enfeksiyon tabii işte neredeyse bir de onunla ilgili sorunlar. Örneğin akciğerde bir enfeksiyon varsa akciğerdeki enfeksiyona bağlı olarak sık soluma, öksürük, karnını dövme gibi e, sorunlar çıkabilir. Bağırsak enfeksiyonu varsa yani enteritis ishalle kombine olabilir. Yani ishal e, söz konusu olabilir. E, bu arada gözlerin e, içine çökmesi, burun çevresinin, merme diyoruz, merme bölgesinin e, kuruması, bunlar da aslında ateşe eşlik eden diğer sorunlar. Buzağlarda e, çok karşımıza çıkan e, bir sorun e, özellikle solunum yolu enfeksiyonları ve buzağların karnını döverek nefes alması, e, bunu çok görüyoruz. E, barınak koşullarının kötülüğü, barınağın amonyak dolu olması, küçük yavruların büyüklerle aynı yerde bulunması, e, nakliye, yer değiştirme ve özellikle de sütten kesme stresi buna yol açıyor. Solunum yolu enfeksiyonlarına. Sütten kesme malum son derece önemli bir stres. Süt içiyordu ve içmiyor artık. Yani buzağı için büyük bir stres. Tabii bu arada devreye giren işte pastorellalar, Pasteurella multocida dediğimiz Pasteurella, Mannheimia hemolytica, Mannheimia hemolytica ve Histophilus somni, bunlar da fırsatçı, oraya girmeye çalışan mikroorganizmalar. Bunlar da devreye girebilir. Efendim virüsler devreye girebilir ve mikoplazma devreye girebilir. İşte o zaman vücut ısısı yükseliyor. Vücut ısısı yükseliyor. Yani burada herkes şunu bilsin. Başlatan strestir. Stresin arkasındakileri de saydım. Amonyak dolu barınaklar, diğer yaşlılarla körpelerin aynı yerde olması ve sütten kesme stresi. Bu arada yer değiştirme, nakliye vesaire gibi hayvanın tabiatına aykırı işler. Bunlar hep e, stres. Arkasından virüsler, işte parainfluenza üç, I B R, B V D, B R S V diye bir sürü virüsler var onlar. Ondan sonra da demin saydığım Pasteurella, Mannheimia, Histophilus somni ve mikoplazmalar. Bunlar da devreye girebilir. Hatta hatta birçok yerde e, buzağlara e, Trueperella pyogenes de musallat olur. Trueperella pyogenes, hani benim irinden sorumlu bakteri adını taktığım bu eklem şişliklerine de e, eşlik ediyor. Bu bakteri eşle, eklemlerde artrit, poliartrit, eklem şişlikleri, eklem iltihapları. Onun dışında solunum yolu enfeksiyonlarında da sorun yaratır. Ha, bazen mikoplazmalar devreye girdiğinde kulak enfeksiyonları da olur. Otitis, kulak enfeksiyonları da olur. O zaman kulak enfeksiyonları ve e, solunum yolu enfeksiyonları kombine de olabilir. Mikoplazmalar bunu da yapıyor. Hem kulakta hem de solunum yolu enfeksiyonlarında mikoplazmaları görüyoruz. Kombine olabilir. Pastorellalarda solunum yolu enfeksiyonu yaparken otitiste, yani kulak enfeksiyonları da yapabilir. Yani bu truperellaları da çok önemsiyorum arkadaşlar. Sizler de bilin diye söylüyorum. Ateş hem bağırsak yangılarında hem de solunum yolu enfeksiyonlarında e, yüksek olabilir. Ancak başlangıçta yakalamak koşuluyla yüksek görebiliriz. Sonra bakarsınız düşebilir e, vücut ısısı. Düşmesi bizim için iyi bir şey değil. Vücut ısısının düşmesi iyi bir şey değil. Ve e, tam anlamıyla söyleyeyim, hayra alamet değil. Bu vücut ısısı düşmesi diğer belirtilerin ortadan kalkması ile ancak hayra alamet bir hale gelebilir. Yoksa diğer belirtiler sürüyor ve hayvan halsiz, burnunun ucu kurumuş, gözleri içine çökmüş. Tabii vücut ısısı da düşüyorsa bu bize bir tehlike gösterir.
Yani vücut ısısını tekrar ediyorum. otuz dokuz nokta bir o, o normal vücut sıcaklığı. Daha otuz dokuz nokta dört, otuz nokta beşe kadar, otuz dokuz nokta beşe kadar bilim insanları çok endişelenmiyor ama bunun üzerindeki e, ısı, ısı, vücut ısılarında endişeleniyorlar. Ve bu vücut ısıları orada kalmıyor. Sonra sorun devam ettikçe hayvanın direnci düşüyor. Direnç düştükçe vücut ısıları da düşüyor. Yani biz e, vücut ısısının düşmesi ile e, hayvanın iyileştiğini sanmayalım. Daha da kötü hale gelebilir. Bunu da bilelim. Buzağlarda ve diğer e, hayvanlarda bir vücut ısısını, yani rektal ısıyı yükselten bir olay daha var. Bu da sıcak stresi. Sıcak stresi işte yaz aylarında başımıza geliyor ve küçük hayvanlar, özellikle buzağlar ve düveler ineklerden daha hassas. Son derece hassas ve ineklerden daha hassas. Ee, vücut ısısı sıcak stresinde aniden yükseliyor, otuz dokuz buçuğun üzerine çıkabiliyor. Su tüketimi artıyor. Daha çok su tüketmek istiyor o hayvan. Fakat buna rağmen yine de gözleri içeri çöküyor, bir susuzluk belirtisi, yani dehidrasyon belirtisi ortaya çıkıyor. Vücut kendini dengelemeye çalışıyor. Dehidrasyon belirtileriyle birlikte idrar miktarı da azalıyor. Yani su vücuttan gittikçe idrar miktarı da azalıyor ve dışkı bu sefer katılaşmış olabiliyor. İştahsızlık, durgunluk, sık soluma yine bu gibi belirtilerde sıcak stresiyle de ortaya çıkmış olabilir. Bakın, bir enfeksiyon demiyoruz buna işte. Bu sıcak stresi. Sıcakta bulunduğu ortamın veyahut havanın aşırı sıcak olmasıyla ilgili. Ve buzağılar tabii daha e, hassas oldukları için direnç sistemi çabucak bozuluyor ve enfeksiyonlara yatkın hale geliyorlar. Enfeksiyonlara hazır hale geliyorlar. Buzağları enfeksiyonlardan korumamız şarttır. Koruyucu hekimlik için buzağların iyi havalandırılmış bir barınakta barındırılmaları gerekir. Büyük hayvanlarla aynı yerde barındırılmamaları, hijyenik koşullara uyulması, kuru, temiz sistemine aykırı olabilecek pis ve ıslak ortamlarda e, bulunmamaları çok önemlidir. Bakın hep ne diyoruz? Kuru, kuru ve temiz. Yani e, sürü yönetiminin temel en başta gelen iki kuralı. Kuru ve temiz. Peki bunun zıttı neydi?
Zıttı da pis ve ıslak. Demek ki pis ve ıslak yerde e, hiçbir hayvan barındırılmamalı. Buzağlar da öyle. Buzağlar pis ve ıslak yerde barındırılmamalı. Onun için çok önem veriyoruz. Pis ve ıslak bir ortamda olmasınlar, düzeltelim ortamlarını. Havalandırmalı barınaklar, eğer e, hayvanlar dışarıda kendi bokslarında değiller de bir kapalı ortamdaysa orada havalandırma nedir, nasıldır? Hatta bunun için sürü yönetiminde var biliyorsunuz. Pozitif basınçlı havalandırma, yani borular var, onun içerisine hava üflenir. Havalar temiz hava e, buzağların olduğu bölüme girer. Pis hava gider, temiz hava gelir, pis hava gider, temiz hava gelir. Buzağlar daima temiz hava ile karşı karşıya kalır, pis havayı göndeririz. Yine sıcaklık stresine karşı serinletme gerekirse yapılabilir. İyi havalandırma yapılabilir. İyi havalandırma yapılabilir. Gerekirse e, pervaneler, fanlar konulabilir. Ya demin söylediğim e, pozitif basınçlı havalandırma ya da pervaneler ya da fanlar, neyse. Ve <clears throat> bu konuda e, sık yapılmış gözlem çok önemlidir. Gözlem, sık sık hayvanları gözlememiz lazım. Ne yapıyorlar? Buzağlar küçüktür, derhal hasta olabilir ve derhal sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Kısa bir süre önce çok iyi gördüğümüz buzağı felaket kötü bir şekilde görebiliriz. Onun için mutlaka e, daha sık ne yapıyorlar diye bakmak lazım. Kalabalık, sıkışık, e, kapalı damların stres faktörü olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu tip damların düzeltilmesi için de e, elimizden geleni yapalım, düzeltelim. Çünkü bulundukları ortamların düzeltilmesi de bir koruyucu hekimlik hizmetidir. Koruyucu hekimlik. Bulundukları ortamın düzeltilmesi. Buzağlar sütten kesme döneminde çok önemli bir strese girerler. Biraz önce söylediğim gibi. Ve bunun arkasından e, solunum yolu enfeksiyonları gelir. O bomba gibi e, böyle hayvan, böyle top gibi yap, yaptığımız, güzel beslediğimiz e, yavru birdenbire böyle adeta söner. Top gibi hayvan böyle adeta söner. O solunum yolu enfeksiyonlarının e, sebebiyle. Bunun için kuru dönem, şey öz, özür dilerim, e, sütten kesme döneminde, bunun için sütten kesme döneminde en az bir hafta bir destek vermek lazım. Sütten keserken, bu sütten kesme işlemini yaparken destek vermek lazım. Destek nedir? Vitamin, mineral, iz mineral, özellikle amino asit.
Vitamin, mineral, iz mineral, amino asit. Yavaş yavaş, yavaş yavaş sütten keserken bunları da buzağı başlatma yemiyle beraber, sütle değil, buzağı başlatma yemiyle beraber verelim. Süt, sütü zaten kesiyoruz. Ama buzağı başlatma yeminin üzerine bunları serpebiliriz. Sıvıysa buzağı başlatma yemini bunlarla ıslatabiliriz. Vitamin, amino asit, iz mineral ve mineral. Bunlarla böyle ıslatarak, mesela bunların sıvı olanları da var. Buzağı başlatma yeminin üzerine, efendim buzağı başına bir çorba kaşığı gibi her gün muntazam en az yedi gün, en az yedi gün bunu mutlaka yapalım. En az yedi gün mutlaka yapalım arkadaşlar. Kesinlikle bu dönemi iyi geçirirsek o, o sütle harika bir hale getirdiğimiz o küçücük buzağları kaybetmeyiz. Çünkü eğer bu buzağları sütten kesme döneminde iyi bakamayıp hasta edersek, hasta olmalarına sebep olursak sonra kavruk kalıyorlar. Kavruk kalan hayvanlar, ki bu kavruk kalma meselesini daha önce anlattım hatırlarsınız. Sadece kavruk kalmayı anlattığım bir program yaptım. Kavruk kalıyorlar. Kavruk kaldıkları süre içerisinde değerli dostlarım, ondan iyi bir düve, iyi bir besi danası olmuyor sonra. Biliyorsunuz biz zaten sütçü sığır çiftliklerinin erkek danalarıyla besi yapan bir ülkeyiz. Bunları bu dönemde e, kavruk kalacak şekilde yanlış beslersek ve bu arada verilmesi gereken destekleri vermezsek, takviyeleri vermezsek, onlara bu arada yardım etmezsek kavruk kalıyorlar, öksürük oluyorlar, ishal oluyorlar ve bu dönemde de yaşadıkları o sorunlar sonra ileride onların iyi bir besi danası ya da iyi bir düve olmasını engelliyor. Kavruk kalmanın da böyle bir sakıncası var. Tabi bu arada ne yazık ki kaybedebiliriz. Onun için değerli dostlarım, biz şöyle yapalım. Ta baştan doğru başlayalım. Yani kuru döneme girdiğinde kırk ve yirmi gün kala annelere e, mutlaka aşı yapalım. kırk ve yirmi gün kala iki kere. Genelde bakıyorum, aşı yaptık diyen arkadaşlar, e, ben biraz daha sorunca bir kere yapmış oluyorlar. Hayır, iki kere. kırk ve yirmi gün kala iki kere. Yani işte Escherichia coli ve Clostridium perfringens tip C bizim önerimiz bu. Yani Escherichia coli, Clostridium perfringens tip C. Diğer aşıları da yapabilirsiniz. Aynı gün aynı anda da yapabilirsiniz. Bu arada Pasteurella aşıları annelere yine. Neden? Ağız sütüyle yavruya koruma maddeleri geçsin diye. Koruyucu maddeler geçsin diye. Demek ki annelere doğuma kırk ve yirmi gün kala iki kez aşı. Pasteurella da öyle. Kombine aşılar da öyle. Hepsi yapalım.
Doğum oldu, derhal göbek temizliği, çok önemli bu bizim için. Derhal göbek temizliği ve hemen e, akabinde e, antiserum. Hatta bu antiserumun yedinci günde veya sekizinci, dokuzuncu günlerde, yani yedinci gün geçtiğinde bir kez daha yapılmasını öneriyoruz bu antiserumlar. Göbek kordonu dezenfeksiyonu da yaptık ya, iki saat sonra lütfen bir daha yapalım. Bu konuda cep telefonları size yardımcıdır. Kurarsınız cep telefonunu. iki saat sonra, saat şimdi kaç diyelim ki on iki, ikide bir daha çalsın. Gidip o göbek kordonunu etrafını bir daha temizleyin, ilaçlayın, dezenfekte edin. iki saat sonra. Bakın iki iki hep devam ediyor. iki iki gidiyoruz. Ağız sütünü derhal verelim ve bolca verelim. Ağız sütünü derhal verelim ve bolca verelim. Bunu iki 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 diye on iki saatte sekiz litreye tamamlayalım. iki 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 gibi veya dört iki iki gibi ağız sütünü ilk on iki saatte sekiz litreye mutlaka tamamlayalım. Bol ve sık vermeye gayret edelim. Bol ve sık vermeye gayret edelim. Bunlar temel bilgi arkadaşlar. Bu, bu bilgiler temel bilgi. Buzağı yaşatmak için temel bilgi bunlar. Buzağı böyle yaşatılır. Öbür türlü buzağları kaybediyoruz. Septisemiden kaybediyoruz, ishalden kaybediyoruz. Önce ilk partide. Artrit, yani solunum şey, e, eklem iltihaplarından kaybediyoruz. Artrit. Hatta poliartrit, bütün eklemler, dört bacağın eklemleri de e, hasta olabiliyor. Poliartrit ve omfalit, yani göbek yangısından kaybediyoruz. Göbek yangısı orada kalmıyor. Göbek yangısı bazen daha ileri bir vaka olarak karaciğere gidebiliyor, kan yoluyla beyne gidebiliyor. Göbekten giren mikroorganizmalar, göbekten giren mikroorganizmalar kan yoluyla böl- beyne gidiyor ve önce beyin e, zarı yangısı, menenjit oluşturuyor. Bazen de meningoensefalit dediğimiz hem beyin zarı yangısı hem beyin yangısı oluşturuyor. Bunlara biz septik menenjit diyoruz. Yani hayvan ölmedi ama bu sefer de beyin zarı iltihaplandı. Yani bazen ölüyor da. Şimdi arkadaşlar tedavi bizim için hoş bir şey değil. Tedavi demek aslında savaşın bir bölümünü kaybettik demektir. Kaybedilmiş bir savaşı kazanmaya çalışıyoruz demektir. Koruyucu hekimlikteki eksiklikler ihmaller tedavi gerektirir. Eğer koruyucu hekimlikte bir eksiklik, bir ihmalimiz varsa tedavi gerektirir. Koruyucu hekimlik neydi? Bir aşılama programı artı sütten kesme döneminde yardım. İshal varsa ağızdan bol su ve elektrolitler verilebilir. Elektrolit dediğimiz işte bir sürü mineral tuzları. Bu arada sodyum bikarbonat, sodyum klorür bildiğimiz sofra tuzu, bildiğimiz sodyum bikarbonat yemek e, sodası, bunlar verilebilir. Bol su ile ve enerji vermek lazım. Enerjileri bitiyor ve mücadele edemiyorlar. Eğer mikoplazma enfeksiyonlarından da e, bir e, şüphe varsa ki mikoplazmalarda yaygın, o zaman özel antibiyotikler kullanmak lazım. Mikoplazma ile ilgili olarak kullanılacak e, şeyler, antibiyotikler tamamen özel antibiyotiklerdir. Diğer her zaman kullandığınız antibiyotikler mikoplazmalarda sonuç vermiyor. Bu arada tabii iki günlük, üç günlükten sonraki yavrulara non-steroid antiinflamatuar ilaç da kullanabiliriz. Hemen birkaç günlükse, çok ufaksa olmaz ama daha büyüklerde e, yangı giderici ilaçlar da kullanabiliriz. Antibiyotik, yangı giderici ilaç ve e, şey e, o, ağızdan elektrolit. Ağızdan elektrolit. Bütün bunları doğru yaparsak ma, e, ma, artrit de olmayacak. Zaten septisemiden kaybetmeyeceğiz de. Artrit de olmayacak. E, omfalit de yani göbek yangısı da olmayacak. Menenjit de olmayacak. Ama sütten kesme dönemine çok dikkat etmemiz lazım. Sütten kesme dönemi buzağının yardım istediği dönemdir arkadaşlar. Sütten kesme dönemi yardım istediği dönemdir. O dönem bir yardım etmezsek sonra öksürük oluyorlar arkadaşlar. Ve enzootik pnömoni dediğimiz olayla karşılaşıyoruz. Yani bir çeşit zatürre oluyorlar. Sonra kurtulsalar bile kavruk kalıyorlar. Sütten kesme dönemine kafa yoralım. Evet, bu bugün size buzağların ateşli hastalıklarından söz ettim. Buzağların ateşli hastalıklarının diğer belirtilerle kombine olduklarında başımıza neler geleceğinden söz ettim. Özellikle yüksek ateş uzun sürmeyebilir. Ateşin düşük olması da bizim için hoş bir şey değil. Hatta daha da kötü bir şey. İştahsızlık, durgunluk, sık soluma, ağzını açarak soluma ve zayıflama gibi belirtiler gördüğünüzde derhal e, hasta olduğuna kanaat ederek bir veteriner hekime başvurun ama işi buraya getirmeyin lütfen. Buraya iş buraya geldiğinde e, biz savaşı kaybetmiş oluyoruz değerli dostlarım.
Evet, hepinize e, yine e, Yeni Gün T V'den bu bilgiler ışığında e, mutlu, bereketli günler diliyorum değerli dostlarım. Başka bir programda buluşmak üzere. Saygılar, selamlar, sevgiler.